Evet dostlar, bu senenin ilk değerlendirmemize T G S Dış Ticaret A Ş'ye nasip oldu. Şimdi baktığımız zaman T G S'yi en son ne zaman değerlendirmişiz? T G S'yi on bir Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki on bir Aralık'tan beri neler olmuş? Hemen şöyle bakalım. on bir Aralık bakalım. on bir Aralık'tan yanlış yere baktık. Evet, dokuz Aralık verisine göre değerlendirmişiz arkadaşlar. Şimdi buradan soldan gelen, çanağın sol tarafından gelen bir tepe noktamız var. Tepe noktamız daha önce direnç biz, bizim için ve şu anda baktığımız zaman da şöyle başka bir direncimiz var mı? Hemen şöyle bakmaya çalışalım. Hemen direnç, direnç, direnç bulmaya çalışalım. Şöyle bakalım. Arkadaşlar direnç olarak karşımıza neresi çıktı? Şurada bir tane var. Evet, tam da şurası yirmi üç nokta on altı bizim için direnç vazifesi görecek yer olarak karşımıza çıktı. Hatta yirmi üç nokta elli dört diyebileceğimiz bir bölge. Şöyle net bir şekilde çizelim, daha net gözükecektir. Evet. Burasına baktığımız zaman bizim için yeni bir direncimiz. Hemen şöyle rahatlıkla şunu yapalım. Ve çizdiğimizde o da dirençliymiş arkadaşlar. Neyse, kendi direncini kendi oluşturmuş diyelim o zaman. Direncimize baktığımız zaman ilk etapta direncimiz yirmi dört nokta doksan olarak karşımıza çıktı. Altta destek olarak da belirlediğimiz yer olarak da en yakın desteğimiz yirmi nokta doksan dokuz, hatta yirmi bir diyebileceğimiz bölge. Daha da aşağıda yirmi nokta sıfır iki yirmi diyebileceğimiz bir destek karşımıza çıkıyor. Onun altından hemen bir tane daha desteğimiz on altı nokta kırk yedi bizim için destek olarak karşımıza çıkan bölge. Şimdi arkadaşlar hissede bir çanak muhabbeti var, onu söyleyelim. Bakın çanağımız oluşmaya başlamış, oldukça iyi de gidiyor gibi gözüküyor. Neden iyi de gidiyor gözüküyor onu da söyleyelim. Bakın sağ tarafı arkadaşlar şu dip noktasından itibaren, sağ hacmi dip noktasından kastediyorum. Aynı zamanda fiyatı da en, en yakın dibe yakın kısımda sağa doğru bir hacim artışı var. Bu da bizim için şu aşamada olumlu. Hedeflediği bölge zaten arkadaşlar dün bunu tanıtmıştım. seksen dört nokta doksan dokuz, yani mevcut duruma göre yaklaşık dört kattan fazla bir potansiyeli var diyelim. Direnç ve desteklerimizi hemen söyleyelim. Direncimiz yirmi dört nokta doksan, otuz dokuz nokta kırk bir, destek olarak da yirmi bir, yirmi ve on altı nokta kırk yedi olarak karşımıza çıktı. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yirmi iki nokta on dört. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için olumsuz ki fiyatımız yirmi bir nokta seksen sekizde kapatmış. Olumsuz bir Bollinger bandımız var. Olumlu bir Ichimoku bulutumuz var. Hacme baktığımız zaman tepe noktasında hacim yedi yüz doksan dokuz bin lot. Dip noktasındaki hacim yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi yedi bin lot. Yani fiyat düşmüş, hacimde düşmüş. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. E K G Y U en son yirmi Aralık'ta tanıtmışız. Peki yirmi Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bir defa şuranın işi artık bitti. Çanağı tamamlamış, hedefini oluşturmuş. Ve yirmi, sekiz nokta yetmiş dört arkadaşlar bizim için dirençmiş. sekiz nokta yani Fibonacci'nin şu çanağın tepe noktası. Ve buradan sonra arkadaşlar doğal yükselişine girmeye çalışıyor. Aynı zamanda geldiği yere bakın, siyah trend çizgisi arkadaşlar. Şu anda siyah trend çizgisine sürtüne sürtüne yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Bu da iyi, en azından direncimizin, siyah trend çizgimizin direnç olarak çalıştığının işareti olarak karşımıza çıkıyor.
Hisse zaten arkadaşlar belli bir bant aralığında gitmeye özen gösteriyor. Buraya dikkat ederseniz bu da bizim için olumlu. En azından bir öngörülebilirlik var diyebiliriz. Şimdi hemen direncimizi yapalım. Direncimiz yükselemediği bölge sekiz nokta doksan altı. Destek olarak da arkadaşlar yedi nokta seksen dört. Evet, yani çok da şey değil. Destek olarak mevcut durumları koruyorum arkadaşlar. yedi nokta elli dokuz, altı nokta yetmiş beş ve beş nokta doksan sekizde bizim için destek mahiyetindeki yerler olarak karşımıza çıktı. Tabii en güzel taraf bakın arkadaşlar, mavi trend çizgisi ile siyah trend çizgisi arasındaki kalan bölge bizim için oldukça sağlam bir kanal olarak gözüküyor şu aşamada. Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu yeşil. Yeşil olması bizim için avantaj. Yükseliş trendini destekliyor. Mevcut yükseliş trendinin bozulmadığı anlamına geliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Onun dışına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandına, Bollinger bandının orta noktası bakın yedi nokta doksan sekiz, fiyatımıza baktığımız zaman sekiz nokta yetmiş üç üzerine kapatmış Bollinger bandının orta noktası. Orta noktasının üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki Bollinger bandının üstüne sürtünmesi iyi bir şey mi? Şu aşamada arkadaşlar şöyle dediğimiz Bollinger bandının üst noktasına çok fazla sürtünürse ister istemez bir düzeltme yapabilir ama tabi bugün yarın ertesi gün değil. Belki yarın, belki yarından da yakın, belki de bir sene iki sene sonra arkadaşlar, ama neticede çok sert hareketler olma ihtimali olabiliyor. Tedbirli olmakta fayda var. E, Bollinger olumlu, Ichimoku olumlu, hacme bakalım. Bakın arkadaşlar şuradaki tepe noktasındaki hacmimiz tam şurada. E, ortalama altı yüz otuz dört milyon lotken bu seferki tepe noktasındaki hacmimiz beş yüz yirmi milyon lot. Yani şuradan fiyat artarken arkadaşlar hacim de tam tersine düşmüş. Burada bir ufak da olsa bir sıkıntı yaşama ihtimalimiz var. Dikkatli olmakta fayda vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani olumlu mu? Şu anda hacim olumsuz, Ichimoku ve Bollinger olumlu diyelim. Ve gelelim Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Baktığımız zaman en son ne zaman değerlendirmişiz? yirmi Aralık'ta değerlendirmişiz. yirmi Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle bakalım, bakın yirmi Aralık arkadaşlar tam da şurası. Burada bir direncimiz varmış. altı nokta seksen bir direncimiz arkadaşlar oraya yanaşıp da aşağı doğru inmiş. Ve desteğimiz varmış. altı nokta on dokuz desteğimiz, desteğimiz aşağı doğru kırmış. altı nokta sıfır üç yani yüzde üç altına kadar gelmiş gibi gözüküyor. Desteğimizi artık güncelledik. Şimdi burada arkadaşlar çanak var. Sol tarafta çanağına baktığımız zaman Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi olan yedi nokta yirmi üç arkadaşlar biraz yukarı kaldırabiliriz. Bakın bunu şöyle yedi nokta yirmi üç seviyesi bizim için arkadaşlar bir direnç vazifesi görüyor gibi gözüküyor. Şimdi burada bir de kanalımız var. Kanalımızın üst ve altından gitmeye çalışıyor. Gayet de güzel. Yani en azından öngörülebilirlik artıyor gözüküyor. Bu da bizim için olumlu diyebileceğimiz bir durum olarak karşımıza çıktı. Direnç ve destekleri bir daha sayalım. altı nokta seksen bir ve yedi nokta yirmi bir bizim için direnç, destek olarak da altı sıfır bir ve beş yetmiş şu etapta bizim için destek mahiyetinde gözüküyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası altı nokta sıfır sekiz. E, şurası siyahlı kırmızı çizgi.
Üzerine kapatmış. Üzerine kapatması bizim için olumlu. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapatması herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger Bandı yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim hacme. Bakın arkadaşlar şu tepe noktasındaki hacmimiz kaçmış? Ortalama altmış beş milyon lot, şuradan görebilirsiniz. altmış beş milyon olmuş. Fiyat düşmüş. Hacim de elli üçe düşmüş. Bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı diyelim. O zaman Ichimoku bulutu ve Bollinger Bandı ve hacim üçü beraber yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar AVOD kurutulmuş gıda sanayi. Şimdi arkadaşlar AVOD'a baktığımız zaman AVOD'u zaten orta vadede yükselebilecek hisseler arasında olan bir hisseydi. E, çanak muhabbeti vardı, potansiyeli vardı. Bunu orta videolardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ayrıntısını anlatmayacağım. Ki gelecek vadenin hisselerden bir tanesi, onu da söyleyelim. Şimdi AVOD'da arkadaşlar bir kanalımız varmış. Kanalımızı artık bozmuş. Bir defa şunu zaten silelim. Ben şu şekilde zaten rahatsız oluyorum da. Şimdi e, direncimiz kaçmış? Hemen baktığımız zaman ne zaman tatmıştık bunu bir daha bakalım. O yirmi Aralık'ta. yirmi Aralık'ta arkadaşlar direncimiz şu yeşilde. Direncimiz üç nokta seksen dokuz, dört sıfır sekiz ve dört nokta yirmi sekiz dirençlerimizmiş. Dirençlerimizden ziyade arkadaşlar desteklerimize daha fazla ilgilenmiş gibi gözüküyor. Şu anda desteğimiz üç nokta otuz beş aslında çok da yakın ama neticede elimizin altında bulunsun. Destek olarak da başka üç nokta yirmi iki ve iki nokta doksan yedi destek olarak karşımızda duruyor diye söyleyebiliriz. Bunlar da bizim takip edebileceğimiz noktalar diye aklımızın ucunda bulunsun arkadaşlar. Peki bunun dışında başka neler olabilir? Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası üç nokta altmış altı. Bakın neresi o? Şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz. Şu görünüme göre olumsuz duruyor. Yükseliş trendini şu aşamada desteklemiyor gibi gözüküyor. Bollinger bandı zaten arkadaşlar çok böyle şeydir. Tez canlıdır. Hızlı hareket eder. Neyse arkadaşlar şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkan Ichimoku bulutu var. Bol-, Bollinger bandı daha, daha doğrusu Bollinger bandı, bandı var. Ichimoku bulutu da olumlu diyelim. Ve hacme bakalım. Hacim tepe noktasına baktığımız zaman kırk bir milyon lot. Şuradaki tepe noktasına baktığımız zaman yirmi üç milyon lot arkadaşlar. Şuradakine baktığımız zaman yirmi milyon lot. Yani fiyat düşüyor, hacim de düşüyor. E biz de bunu arıyoruz. O zaman <laughs> Ichimoku ile hacim olumlu, Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Kütahya Şeker'e. Kütahya Şeker Fabrikaları. Şimdi burada arkadaşlar bir çanak muhabbeti vardı ve çanağın hedefi şu anda gördüğümüz kadarıyla yüz dörtlü değerler ve fiyatımız kaç? seksen dört nokta sıfır beş arkadaşlar, gayet de sağlam bir çıkış yapmış. Güzel bir şekilde gitmeye çalışıyor diyelim. Bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle bakalım. Direncimizi ve desteklerimizi bir defa güncelleyelim. Direncimiz yükselemediği bölge direnç olduğu için bir bakalım seksen altı, seksen altı kırk, seksen altı kırka denk getirebildik. Evet. Baktığımız zaman seksen altı kırk bizim için direnç.
Destek olarak da arkadaşlar yakın destek olarak da karşımızda şurası daha sağlam yetmiş sekiz nokta yirmi yedi. Akabinde altmış üç elli üçte bizim için destek olarak karşımıza çıkan yerler diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Aynı zamanda bir trend çizgisi de çizelim. Elimizin altında bulunsun. Burası belki ileride lazım olacaktır bize. Ki sağlam mı? Evet arkadaşlar biraz sağlam duruyor. Şimdi bunu hemen rengini mavi yapalım ve yukarıya doğru çıkartalım bunu. Trendimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hatta bir de dipten gelen bir trendimizi yapmaya çalışalım. En azından şu vaziyette şöyle bir görüntü bizim işimizi görür mü? Evet, şu vaziyette bir görüntü arkadaşlar. Bizim için hedefleyebileceğimiz bölgeler olarak alt ve üst sınırlarını belirledik. Her ne kadar sayısal olmasa bile. Bunları yaptıktan sonra hemen direnç ve destekleri saydık. Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yetmiş iki nokta seksen dokuz arkadaşlar. Tam da şurası siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Yalnız burada diyeceğimiz sadece Bollinger bandının dışına çok fazla sürtünürse ister istemez bir düzeltme bakın. Şuradan bahsedelim bakın, sürtünmüş ister istemez bir düzeltme yapmış. Sürtünmüş ister istemez bir düzeltme yapmış. Bu da risk de aklımızın bir ucunda bulunsun diyelim. Ichimoku Bollinger olumlu ve hacme bakalım. Bakın şuradaki tepe noktasındaki hacmimiz tam şurada bir milyon dört yüz bin not arkadaşlar. Tam buradaki tepe noktalarımız hacmi bir milyon dört yüz bin. Küsuratı var mı? Evet, burası bir dört yüz on altı. Buraya baktığımız zaman bir dört yüz otuz sekiz. Ufak da olsa arkadaşlar bir hacim artışı var. Fiyat artarken hacim de artışı bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku, Bollinger ve hacim üçü beraber olumlu karşımızda durdu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Hacı Ömer Sabancı Holding SAHOL'a arkadaşlar. Sahol, Sahol'da bir şey mi gibidir artık, yani baktığımız zaman Sahol der gibi oldu ama. Şimdi e, SAHOL arkadaşlar yirmi Aralık'ta en son değerlendirmemizi yapmışız. yirmi Aralık'tan beri neler olmuş şöyle bir bakalım. Hemen yirmi Aralık'ta şurada. Baktığımız zaman arkadaşlar e, bir direncimiz varmış kırk iki nokta elli altı. Direncimizi artık güncelleyeceğiz. Direncimiz tam da kaç? kırk beş nokta doksan dokuz. Aslında arkadaşlar hisse çok güzel de şöyle e, yani belli bir aralıkta gitmeye çalışıyor, onu da söyleyelim. Şimdi neden belli? Bakın üstteki mavi siyah trend çizgisi ile alttaki mavi trend çizgisi arasında bir cebelleşmesi var. Hatta şunu arkadaşlar biraz daha güncelleyelim. Bakın biraz daha genişletelim ki riski minimize etmeye çalışalım. En azından elimizin altına bulsun. Bakın şu görüntü arkadaşlar, şöyle bakmaya çalışıyorum. Evet, şu görüntü arkadaşlar bizim takip edebileceğimiz bir görüntü olarak karşımıza çıkabilir. Yani bu şekilde takip etmek gayet de olumlu gibi gözüküyor. Siyah trend çizgisi direnç için, mavi trend çizgisi destek olarak kullanılabilir. Mevcut durumda direncimize baktığımız zaman kırk beş nokta doksan dokuz, destek olarak da kırk iki nokta altmış beş, otuz sekiz ve otuz beş de bizim için destek mahiyetindeki yerler olarak karşımıza çıktı. Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Olumlu. Herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yükselişlerine desteklerinden rahatlıkla bahsedebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kırk bir nokta altmış iki. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapattığı için bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı.
Ve gelelim arkadaşlar hacime. Bakın şu tepe noktasındaki hacimimiz kaç? elli dokuz milyon lot. Şu tepe noktasındaki hacime baktığımız zaman yetmiş beş milyon. Yani fiyat artmış, hacim de artmış. Daha da ne isteriz dünyadan der gibi olmuş arkadaşlar. Yükseliş trendini destekleyen bir hacimimiz var diye bak söyleyebiliriz son iki tepeye baktığımız zaman. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim G S D Holding A Ş'ye. G S D Holding'i de en son yirmi Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki yirmi Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kolaçan edelim. İlk önce yirmi Aralık'ı bulmaya çalışalım. yirmi Aralık arkadaşlar bakın tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımızda neler görüyoruz? Hemen yirmi Aralık'ta şurada e, direncimiz arkadaşlar üç nokta doksan altı. Direncimizi bir defa güncelleyeceğiz. Direncimizi şuraya dört nokta altmış yaptık. Destek olarak da arkadaşlar en alttaki desteği sökelim. üç nokta doksan dokuz altında üç nokta otuz dokuz ve üç nokta yirmi altı desteklerimiz de mevcut durumda koruluyor arkadaşlar. Hissenin en sevindirici tarafı siyah tren çizgileri arkadaşlar. Şuradaki tepe ile alttaki tepe arasında gidip gelmesi, en azından tutunamaması şu direncin oldukça iyi çalıştığını gösteriyor. Destek olarak da zaten daha önce iki defa test etmişler. üçüncü, dördüncü test eder mi? Hep beraber önümüzdeki günlerde bakacağız arkadaşlar. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Direnç ve destekleri saydıktan sonra hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan neyimiz var? Bir Ichimoku bulutumuz var. Yükseliş trendini desteklediği anlamında. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası üç nokta seksen dört arkadaşlar. Bakın tam şu siyahlı kırmızılı çizgi var. Hatta şunun rengini değiştirelim arkadaşlar. Daha net görelim. Çünkü siyahlar karışıyor ondan sonra. Şöyle bakalım, evet. Oldu mu? Olmadı. Şunu hemen şöyle, evet. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki arada siyahlı kırmızılı ince bir çizgimiz var. Bunun üzerine kapatması için. Çünkü bu Bollinger bandının orta noktası üç nokta seksen dört, fiyatımız dört nokta on sekiz. E o zaman ne diyeceğiz? Yükseliş trendini destekleyen neyimiz var arkadaşlar? Bir Ichimoku bulutu ve Bollinger bandı var diye rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Fiyat üstte kaldığı için. Ve gelelim hacme. Şimdi tepe noktasındaki hacme baktığımız zaman burada yetmiş üç milyon lot arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman seksen yedi milyon lot. Yani fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini desteklediğini çok rahatlıkla bahsedebiliriz. O zaman diyeceğimiz arkadaşlar Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ve hacim de olumlu olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar. Bu da orta vade yükselebilecek hisselerle e, ayrıca özel yayın yapan sasa ile beraber yayın yaptığım hisselerden arkadaşlar daha önce tanıttığım kısa vade ama üç gün önce mi dört gün önce mi veya iki gün önce mi de bu ayrıca tanıttığımız bir hisse. Şimdi bakalım Kızılbük'te arkadaşlar bir defa bizim bir çanak muhabbetimiz var. Bunu ayrı ayrı zaten daha önce tanıttık. Hisse şu anda arkadaşlar gayet de güzel gitmeye çalışıyor. Neden? Şuradaki hacim yığıntısı beni açıkçası iştahımı arttır vaziyette karşımıza çıktı diyelim. Peki buradan başka neler bakabiliriz? Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacimden önce destek ve dirençlerimizi bir kontrol edelim. Direncimiz hala arkadaşlar otuz iki nokta yirmi dokuz gayet sağlıklı, otuz altı nokta on iki gayet sağlıklı, kırk yetmiş bir ve doksan altı nokta altmış üçte gayet sağlıklı olarak direnç olarak karşımıza çıktı diyelim.
Peki bunun dışında bakacağımız neler var? Hemen Ichimoku, Bollinger, hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası yirmi altı nokta seksen iki. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine hala kapatmış ki zaten baktığımız zaman arkadaşlar bu orta nokta yirmi günlük bir hareketli ortalama demek, aynı zamanda iyi bir destek ve direnç. E baktığımız zaman şu anda iyi bir destek ve direnç konumunu sağlamış gibi gözüküyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandı da olumlu diyelim. Ve hacme bakalım. Bakın şuradaki tepe noktasındaki hacmimiz yirmi dört milyon lot. Şuradakine baktığımız zaman yirmi milyon lot. Burada aslında bir yorgunluk belirtisi var. Onu söyleyelim. Ve ama güzel tarafı şu, bakın şu tepe noktasındaki hacim yirmi milyon lotken buradaki dip noktasındaki hacim on altı milyon lot. Ve şu anda arkadaşlar açıkçası şuradan aşağı düşmesi de bizim için olumlu. Yalnız burada ufak da bir sıkıntı var. Bakın e, fiyat yükselmiş ama arkadaşlar hacim çok ciddi, ortalama hacim çok ciddi bir yükseliş sergileyememiş. Şu aşamada biraz daha vakti var toparlanması için gibi geliyor bana. Neticede kötü hisse değil arkadaşlar. Hedefleri belli olan bir hisse. Hedefleri de iki yüz yirmi altı liradan kastediyorum. Yaklaşık on kata yakın bir, neredeyse dokuz kata yakın potansiyel olan bir hisse. Ama şu aşamada biraz bir dinlenme molası verecekmiş gibi bir görüntü var. O zaman ne diyoruz? Ichimoku, Bollinger ve hacim arkadaşlardan Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.